Mutlu bir gün yaşayacağız. Önümüzdeki yıldan itibaren muzlarımız kararmayacak. Çileklerimiz o kadar kolayca bozulmayacaklar. İngiltere'deki politikacılar ve Avrupa'dakiler karar vermişler. Muzların bu kadar çabuk kararmasından rahatsız olmuşlar. Çileklerin bu o kadar çabuk bozulmasından rahatsız olmuşlar. Demişler ki bu bozulmayı engelleyelim. Sevgili iş adamlarımız, sanayicilerimiz ve çiftçilerimiz gözleri çiling çiling yaparak kabul etmişler. Ve önümüzdeki seneden itibaren artık muzlarımız daha uzun süre dayanacak, daha az kararacak. Çileklerimiz her zamanki gibi taş gibi, yavrum benim der gibi olacaklar. Kolay kolay bozulmayacaklar, uzun süre dayanacaklar. Bizim de ebemize atlayacaklar gibime geliyor. Sağlığımız nereye gider ondan sonrasını Allah bilir. Hepinize kolay gelsin diyelim. Yani önümüzdeki seneden sonra artık muzların bozulması, çileğin bozulması gibi bir derdimiz olmayacakmış hayatımızda. Sağ olsunlar bize bu konuda bilgi verdiler. Evet, muzlar kararmıyor. Sağlığınız ne olacak? Allah bilir. Neşemiz bol olsun. İyi bakın kendinize. Yani ne kadar bakabilirseniz.